Merhabalar. Bugün hamstring kasını uzatıp esneteceğimiz birkaç uygulama göstermek istiyorum. Hamstring herkesin korkulu rüyası. Açarsın kapanır, açarsın kapanır, güçlendirirsin zayıflar. Böyle bir kas. Ee, bunu hepimiz deneyimliyoruz. Modern dünyada bunun aksi çok da mümkün değilmiş gibi geliyor. Araba kullandığımız, uzun saatler bilgisayar başında oturduğumuz ya da basitçe bir koltukta dahi otururken kaykılarak e, kalça kemiklerinden başka yerlere oturduğumuz her durumda hamstring'i e, kısaltıyoruz ve e, geriyoruz aslında. Sadece üç tane evde güvenle uygulayacağınız e, uygulama göstereceğim. Bunun için ihtiyacınız olan şey, öncelikle matınızı böyle bir e, kapı kenarına koymanız gerekiyor. Çünkü birazdan bacağımdan, bacaklarımdan bir tanesini ileri uzatmak isteyeceğim. Diğerini duvarda havaya kaldırırken. Kemere ihtiyacım var, bloğa ihtiyacım var ve bir tane battaniyeye ihtiyacım var. İlk başlayacağımız uygulama Supta Padangusthasana, başın altına bir yastık yahut battaniye alarak güzelce sırt üstü kemerini de eline alarak uzanıyorsun. Ve başın arkasını destekle, başın geriye düşmesine izin vermeden uzan. Ayak tabanların yerde, sol ayak tabanını yere bastırırken sağ dizi karnına doğru çek. Kemerinle bir halka yap ve topuğunun içinden halkayı geçir. Sağ elinde kemeri, sağ ayak parmaklarını yüzüne doğru çek. Sanki havaya basmak istiyor ayağın ve hiçbir koşulda dizini bükmüyorsun, bacağını bükmüyorsun. Bacağı mümkün mertebe dük, e, dik tutmayı düşün. Sol ayak tabanın yerdeyken eğer burada çok rahat hissediyorsan sol ayağını ileri doğru uzatabilirsin ve hatta benim gibi ar-, e, ayağın hemen arkasında bir duvar varsa sol ayak baş parmağının kökünü o duvara bastırabilirsin. Parmaklarını yüzüne doğru çekip yavaşça aldığın nefesle bacağı gövdeye doğru birazcık yakınlaştır. Fakat hiçbir koşulda dizi bükmüyorsun. Nefesi boşaltırken birazcık geriye git.
Burada mevzu aslında gövdeye bacağı çok fazla yaklaştırmaktansa dizi bükmeden ayağın havayı gösterirken ne kadar çekebiliyor olduğun. Yani eğer ben gövdemi yaklaştırmak uğruna dizimi büküyorsam pek bir şey yapmış olmuyorum. Çünkü hala hamstringler, yani bacağımın arkası e, bir kasılma içerisinde olmuş oluyor. Uzatmak için topuğumla havaya doğru sanki basıyorum. Omuzlarım gevşek ve rahat. Al nefesi, gövdeye yakınlaştır. Nefesi boşaltırken bir adım geri git. Belin arkası doğal kavisinde kalsın. Nefes al. Tekrar çekebildiğin maksimum noktaya çek. Kal orada birkaç nefes. Ve yavaşça kemerini bir yana bırak. Ayak tabanların tekrar yere gelsin. Bu kez sol dizi karnına doğru yakınlaştır. Kemerini al, halka yap. Sol topuğunun içinden güzelce geçir. Belin doğal kavisindeyken sol ayak parmaklarını yüzüne doğru çek ve bacağı tamamen düzleştir. Eğer burada rahat ediyorsan sağ bacağını ileri doğru uzat. Aldığın nefesle yakınlaştır. Ve verdiğin nefesle biraz gevşet. Omuzların gevşek olsun bunu yaparken. Aldığın nefesle ayağın havayı iterken ve bacağın düzken birazcık daha yakınlaştır. Nefesi boşaltırken bir adım daha geri git. Aldığın nefesle tekrar yakınlaştır ve kal orada. Son noktaya geldin. Dizin bükülü değil. Ayağın havayı itiyor. İki bacak da ol, olabildiğince düz ve ayak parmakların aktif. Kal burada birkaç nefes. Her iki tarafta da en az on beş nefes kalıyoruz. Ve yavaşça serbest bırak. İki bacağını da ileri doğru uzat. Ve kal burada. Dizlerini karnına doğru çek. Beden ağırlığını sağa doğru düşür. Şimdi eğer bunu yapmak senin için ha, yani oldukça zor bir yerse bu, aslında bir sonra yapacağımız uygulama belki de sana daha çok hitap ediyor olabilir. Bloğunu yanına al.
Ulaşabileceğin bir yere yerleştir. Ve yavaşça kalçanı duvara sıfırlayacak şekilde duvara yakınlaş. Ayaklarından birini kapının aralığından geçir. Kalçanı tamamen duvara sıfırla. Ve yavaşça sırt üstü uzanıp bacaklardan bir tanesini yukarı doğru kaldır. Biraz uzak kaldığımı gördüğümde hemen tamamen sıfırlıyorum kalçamı. Sağ bacağın bükülü, belin arkası doğal kavisinde. Ve burada ayak parmaklarını yüzüne çek. Hemen ardından bloğunu duvarla bacağının arasına yerleştir. Evet. Tam hamstringlerin olduğu bölgeye yerleştirdim. Ve ayak parmaklarımı yüzüme doğru çekmeye devam ediyorum. Omuzların rahat. Dizi bükmüyorsun. Çok rahatsan sağ bacağını ileri doğru uzatabilirsin. on beş nefes burada kalar kalırken bel yine doğal kavisinde kalsın. Asla ve asla dizi bükmüyorsun. Ayak parmağını yüzüne doğru çek. Ve bacağı tamamen düz tut. Sadece sol tarafı gösteriyorum çünkü sağ tarafı gösterdiğimde siz beni göremiyor olacaksınız. Yavaşça pozdan çıkarken sol dizi karnına doğru çek, bloğunu al. Ağırlığını sağa doğru devir, sol ucundan aldığın destekle yukarı doğru gel. Evet, üçüncü uygulamamızda bir sandalyeye ihtiyacınız olacak. Ben hemen şunu alacağım. Ve burada sandalyemi yerleştirdim matımın üzerine. Tahta bloğuma ihtiyacım var. Burada hmm, asimetrik bir Uttanasana yapacağız. Bloktan yardım alarak bloğu iki ayağım kalça genişliğinde olacak şekilde sol ayağımı yerleştirdim. Sağ ayağımı da sağ dizim bükülü şekilde bloğun üzerine yerleştirdim. Aldığın nefesle leğen kemiğini ileri doğru posterior tilt, verdiğin nefesle göğüsten uzayarak yavaş yavaş yarı yola doğru gel.
Kalçam tam topuklarımın üzerine doğru yakınlaşıyor ve ellerimi sandalyeye yerleştirip gövdeyi uzun tutmayı düşünüyorum. Sandalyeyi hatta birazcık daha ileri alabilirmişim. Nefes al, uza, nefesi ver. Belki şu anda benim başım gelebiliyor, beni rahat ettiriyor bu sandalyede ama şart değil. Ardından yavaş yavaş sağ bacağını düzleştirmeye başla. Omurganın uzunluğunu koruyarak kal burada. Kalçayı sabit tutmayı araştır. Hizası bozulmasın kalçanın. Hamstringler ve quadlar birbirinin tersi e, özellikle çalışıyor. Yani quadları engage edersen, çalıştırırsan hamstringlerin uzama imkanını buluyor. Bacakların arkası, bacakların önünü çalıştırdığında bacaklarının arkası birazcık daha uzama imkanı buluyor. Aldığın nefesle ellerini bele getir. Yavaşça kendini yukarı doğru kaldır. Ve önce bir simetrik bir şekilde nefesi al ve nefesi boşaltırken tekrar öne doğru uza. Burada aradaki farkı görmen için kısa bir an kal. Alırken nefes eller bele gelsin ve yavaşça yukarı doğru gel. Sol ayağının altına bloğunu yerleştir. Sağ ayak tabanını kuvvetlice bas. Ayaklar kalça mesafesinde olsun. Sol diz bükülü. Posterior tilt, leğen kemiğini ileri doğru it. Nefesi alırken kollarla uza. Nefesi verirken dik bir omurgayla öne doğru katlanmaya başla. Baş tepesi duvara doğru uzasın. Kollar kulakların iki yanından duvara doğru uzasın. Ve uzunluğunu koruyarak ellerini yerle, ellerimi yerleştirdim sandalyeye. Ee, nasıl bir sandalyeniz olduğunu bilmiyorum ama e, kolları uzun tutacak şekilde, gövdeyi uzun tutacak şekilde katlanabilmeniz esas. Burada sandalyeden böyle bu şekilde destek alıyorum. Ardından yavaşça kalçayı tam topuklarının üstünde tutmaya devam ederken yavaşça sol bacağını düzleştir. Asimetrik bir Uttanasana varyasyonu uzun bir omurgayla. Yine her bir pozu, her bir tarafı on beş nefes tutuyoruz. Ben birazcık daha kısa kalıyorum çünkü uzun bir video yapmak istemiyorum. Fakat siz mutlaka ve mutlaka en az on beş nefes kalabilirsiniz.
Dizleri bükmeden aldığın nefesle elleri bele getir ve dimdik yukarı doğru gel. Teşekkürler.